Bir melektir. Melek Müslüman da olamaz, kafir de olamaz. Öyle bir seçim hakkı yok.
Allah nasıl kodladıysa odur yani.
İşte efendim,
Allah nasıl kodladıysa odur yani. Onun dışına çıkamaz.
aynen. İşte Allah da diyor ki ben bu iblise bunu kodladım. Kötülük yolunu size göstermesini kodladım diyor. Bunu yapar. Sen buna uyduğun an kafir olursun, cin olursun. Bunu söylüyor Allah ya. Bunu anlatmak için müteşabih bir anlatımla bunu burada anlatıyor. Çeşitli misallerle.
Evet, evet.
Yani şunu diyor aslında iblisle insanın harmanlaması insanı cin ediyor. İblisle insanın harmanlaması insanı kafir ediyor. Hani bir şeker var ortada, bir şekerli su. Ben bunu sürekli örnek veriyorum. Şeker ayrı bir madde, su ayrı bir maddedir. İkisi harmanlandığı zaman buna şeker de diyemezsin, su da diyemezsin. İkisinin harmanlaması, karışımı olan bir şey, sıfat yüklemen lazım. Ona ya şekerli su ya da şerbet demen gerekiyor. Aynen Kur'an'daki ifade de böyle.
Eyvallah.
Bunu yakalamak gerekiyor.
Evet. Başka iblis konusunda ve cin konusunda söyleyecek olan bir şey var mı veya soru yoksa suremize başlayalım.
Başlayalım inşallah.
Peki.
Aslında derslerde geçtikçe yani anlamak için o konuyla ilgili örtüşen ayetleri de bir araya getirerek daha da geniş kapsamlı bir anlamaya doğru gitmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şuara suresinin 122'de kalmıştık. Elçilerin yaşadığı hayatlardan kesitler sunuyor Kur'an. 124. ayetten itibaren de Hud Aleyhisselam'ın yaşadıklarını bize anlatıyor. 124.
123'e geldiydik hocam.
120, ben hocam buraya yazmışım. 122'ye gelmişiz. 123'ten başlayacağız.
Ha, 123'ten başlayacağız, onu dedim.
Evet. 123. Ad kavmi de gönderilen elçileri yalanladı.
Hocam bir dakika, ben başka bir soru açtım, dur bakayım. Pardon, başka soru açmışım. Bir saniye hocam.
Evet. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Ad kavmi de gönderilen elçileri yalanladı. Ad kavminin nebisi, Resulü kimdi? Hud peygamberdi. Ad kavmi de, yani Kur'an'da dikkat ederseniz bu peygamberler kıssalarını anlatırken hepsinin ortaya koyduğu mesaj nedir? Bütün peygamberler dünya hayatında, hani Alak suresi 1. ayette oku Rabbinin adıyla oku ifadesini kullanırken hayatta iki türlü yaşama, hayatı iki türlü anlama, iki türlü yol vardır diyor Allah. Birisi Allah'ın vahiylerle çerçevesini çizdiği yol, birisi Allah'ın vahiylerin çerçevesi dışındaki Rabbani yolun dışında olan yollar. İşte bütün peygamberler geldiklerinde bütün insanlara diyorlar ki ben Allah'tan gönderilmiş bir peygamberim, ben sizi Allah'ın yoluna yöneltmek istiyorum. Yani temel başlığı bu. Bütün kavimlerde, yani burada asıl sonuç da şunu anlatıyor. Sizi ahiret aleminde ebedi bir cehennemle korkutmak, ebedi bir cennetle müjdelemek için buradayım diyor. Korkutmak ve uyarmak, müjdelemek. Sürekli peygamberin ortaya koyduğu mesaj bu. Hud da bunları anlatıp devam ediyor.
Hani onlara kardeşleri Hud sakınmaz mısınız demişti.
Yani neyden sakınacak? Az önce de konuştuğumuz gibi ortada insanı inkara, isyana, fuhşa, ahlaksızlığa, kötülüğe teklif sunan iblis var. İnsanları yaratılışta verdiği Rabbim Allah'tır sözüne sadakat göstermeyi teklif sunan takva var.
Bir de gönderilen nebiler, resuller var. Bir de iblisin yolunda yürüyen şeytanlar var. Yani insanları bu doğru yola götürmek isteyen insanlar var. İnsanları bu doğru yoldan uzaklaştırmak isteyen insanlar var. Hem bu insanın öz yapısında meleklerle oluyor, hem de bu o meleklerin teklifleri yönünde karar veren insanlarla insanlar doğruya ve yanlışa gidebiliyorlar. İşte bu doğruya giden insanlardan en önde gelenleri seçilmiş olan nebiler ve resullerdir. Yani ne diyor? Sakınmaz mısınız? Neyden sakınmaz mısınız? İşte o Rabbani yoldan, Rabbani yolun dışında gitmekten sakınmaz mısınız? Ebedi cehenneme girmekten sakınmaz mısınız? Bunu anlatıyor.
Evet. Hocam zaten Musa Aleyhisselam da Firavun'a gittiği zaman aynı şeyi söylüyordu. Temizlenmek istemez misin diye. Burada da sakınmaz mısınız? Aynı benzer ifadeler.
Hiç değişen bir şey yok. Yani değişik anlamlarla her türlü örneklerden vererek anlatmış Kur'an. İnsanlar mesela bu Kur'an bizim anlayacağımız dilde niye söylememiş? Bizim anlayacağımız dili arayıp bulacaksın. Orada var zaten.
Gerçek şu ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim.
Bak güvenilirlikten bahsediyor. Güvenilirliğin şeyi nedir? Belgedir, belge. Hep Kur'an'ın üzerinde ısrarla söylediği, onların ellerinde bir belge mi var ki böyle konuşuyorlar? Onların konuştukları zan ve tahmin. Kur'an belgeyi de ikiye ayırıyor. Birisi indirilen vahiy belge, birisi de yaratılan eşyanın belgesi. Yaratılan eşyanın belgesiyle gönderilen vahiy belgelerinin buluştuğu doğru anlayış, insanların nebiler ve resuller yoluyla gönderdiği sünnetullah yaşamıdır. Sünnetullah diyor Kur'an buna. Yani Allah'ın koyduğu kurala göre yaşama olayı Allah'ın gönderdiği belgeler oluyor.
Peki hocam, Kur'an'a bu piç kelimesini Allah değil de peygamber koyduysa o zaman biz bu elçiye nasıl güveneceğiz?
Orada
O zaman Muhammed Aleyhisselam sinirlenip oraya piç, işte namussuz bunları koyduysa bu kelimeleri, diğer elçiler de koymuştur. Musa da koymuştur. Zaten kendisi katildi Musa. Üstelik sarayda yetişmişti. Söylüyor da kendisi. Ben diyor o zaman delaletteydim. Yani sapık birisiydim ben o zaman. Yoldan çıkmıştım diyor.
Böyle bir adam sinirlenmez mi? Zaten dua etmiyor mu Allah'a? Rabbim bunlara sen bu malı, mülkü daha çok eziyet etsinler, yoldan çıksınlar diye mi veriyorsun diye.
Ayeti hemen hatırlamak gerekiyor. Hani Hakka suresi 43, 44, 45. Eğer o peygamber vahyin dışında bir söylemde veya bir eylemde bulunacak olsaydı onu şah damarına yakalar, kıskıvrak hesabını sorardık diyor. Öyleyse peygamberin söylediği vahyin ta kendisidir. Ben şöyle diyorum. Zaten Kur'an'da peygamberin söylediği ya vahiydir ya vahiylerin harmanlamasının bir yorumudur söylediği. Mutlaka ama mutlaka onda o ayetlerin bir esintisi vardır. Çünkü Kur'an peygamberler için şöyle diyor Allah: peygamberlere ilim verdik, hikmet verdik. Kitap verdik, hikmet verdik. Hikmet, olayları doğru anlama yeteneği, doğru anlama feraseti, doğru anlama kapasitesi demektir. Nasıl felsefe dilinde bir mantık varsa, bir mantık doğru düşünmenin kurallarını, prensiplerini öğreten ilmin adıdır. Kur'an'da bunun karşılığı da hikmettir. Hikmetli düşünen bir insan, Allah'ın kendisinde de hikmet vardır. O hikmet sahibi olan Allah'tır sürekli. O peygamberlere de o hikmeti veriyor. Bunu anlatıyor. Yani peygamberlere, yani Kur'an'da piç diye orijinal metinde geçiyorsa, geçiyor tabi. Buradaki piç diyen peygamber değil Allah'tır. Allah böyle bir şey söyler mi? Allah Ebu Leheb'in elleri kurusun ya. Kurusun, kurusun diyor. Kurudu ya. Bunu Allah söylemez diyor. Bunu Allah söyler. Peygamber söylemez bunu. Allah'ın söylemediğini peygamber söylemez. Eğer Allah'ın söylemediğini peygamber söylerse Allah Allah.